Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
This is it. Any closer and those AA guns will tear me up.
Ne oluyor lan?
Wouldn't want to scratch your paint job.
Oğlum biz bu helikopterlerden çok çekiyoruz.
Get inside the power plant.
Saça başa bak ya.
Take cover and wait for Phoenix to draw the locals away.
Ne oluyor abi?
Copy that, Alpha.
Stay close, Doc.
Şimdi bir şey oldu. Get bir şeyler açılacak. Gençler hepiniz videomuza hoş geldiniz. World War Z'nin
Time to move.
Stay back, Green Gold!
Okay.
6. bölümüyle, galiba 6, bilmiyorum şu an hatırlamıyorum da, 6. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Çok seviyorsunuz. Kitlemiz Zula kanalı olmasına rağmen çok seviliyor yani World War Z. Ben de çok seviyorum, oynamaktan zevk aldığım bir oyun gerçekten. Yalnız bura birazcık sıkıntı. Ne oluyor lan? Şşş. Tabi birazcık da bu oyunda birazcık korku da var.
Lot of Titans here.
Açık söyleyeyim yani.
Trying to get to
Ben birazcık korkuyorum. Neyse seri koşalım abi. Oo, olaya bak. Hop, selamun aleyküm. Bir ölmeniz var mı beyefendi? Heh.
Swap it out!
Anam anam anam.
I hear a lurker.
Anam anam, topluluk içinde. Heh.
Whoa, whoa, whoa!
Ölün lan.
Fire!
Bu arada gençler oyunun sesi birazcık fazla açık sanırsam. Şöyle kısarsam daha iyi olabilir. Lan doktor doktor.
Lurker in the zone!
Creeper'dan nefret ediyorum bu arada.
I smell a lurker.
Durun lan. Abi open.
All here, roll out! We've got Zeke roaming inside.
Şurayı bir temizleyebilir miyiz abi?
Reloading!
Alpha, they're on to you. Multiple swarms inbound.
Oğlum yalnız ama bu böyle olacak bir şey değil.
Fucking How can I help?
Anam bura ne lan?
Get out of the open. We need you alive. Okay, okay. You shot me!
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
No! Watch your...
Oğlum bura çok zorlar ha. Ne oluyor abi?
Castle defenses!
Ne oluyor abi? Bir olay var ve şu an büyük bir savaştayız galiba.
Grid is charged!
Shit. Abi gerçekten bu oyun çok sarıyor da çok da zor be.
Zapper is juice!
Her şeyi koy abi. Bunu da al.
Not too shabby.
Abi şu an harbiden bayağı bir korkmaya başladım ben, açık söyleyeyim. Bu ne abi? Al bunu.
I'll take that.
Al bunu abi. Ekipmanı fullleyelim hadi.
Eyes open for a lurker.
Abi çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı.
What do we have?
Abi Begin Battle diyor. Bu ne? Başlatalım. Hazır mıyız? Bence hazırız abi. Hadi bakalım başlatıyoruz. Heh, dur basılı tutamadım. Başlattık abi. Savaşı başlattık. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun.
Hold your ground!
Ne oluyor? Büyük bir savaş mı?
Zeke pouring through the spillway.
Vay babam.
Who's next?
Oo shit. Aman ya Rabbi.
Swap it out! Fire in the hole!
Think I can start the turbine from here.
What are you talking?
Amanın amanın. Nerelere geldik?
But the turbines will act like a giant blender.
Nerelere geldik? Nerelere geldik? Ölün lan, ölün ölün ölün.
I'm on a tear!
Oğlum olaya bak lan. Hey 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 hey. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Amanın abicim çık bir git hayatımdan. Abi ben bir bomba alabilir miyim abi? Lütfen lütfen lütfen. Şuraya bomba sallayacağım da.
Swapping out!
Gel. Oo.
Grenade out!
Aha aha. Neyse burada abi bunlardan var. Bu korur mu? Bilmiyorum abi ne kadar koruyacağını. Şuraya da sıkalım. Çok abi burada bütün herkes ölüyor da. Yine bir sıkalım. Bunu da çok yüklenmemek lazım. Bozulur falan. O zaman gerçekten yani bayağı bir sıkıntıya girebiliriz.
You shot me!
Orada da var abi. Hop lan. Aha bitti abi. Aha dediğim oldu. Şu an bitti abi.
Turbines online.
Gerçekten nanay bizim iş. Nerede abi şu? Gerçekten nanayız abi şu an. Şaka yapmıyorum. Harbiden nanayız abi. Neyse. Abi şunu geri bir olaya. Gelin gelin ekip gelin. Ne oluyor abi? Hayda abi. Burada bir şey mi var? Niye burayı açmaya çalışıyor bunlar? Çık lan çık. Ulan bak şimdi vallahi ağzına vuracağım ha.
Oh, one down!
Evet hadi hadi. Soldan çok korkuyorum. Her an bir soldan bir baskın yiyebiliriz. Kapılar kapanmış. Tamam güzel.
Clear for now.
Tamam sıkın abi.
Phoenix report.
Mowing them down. I pulled away as many as I can.
Gonna take 'em for a run.
Have fun. All right, 5 kilometers to the base.
Lan.
Let's go.
As we came in, I saw a road on the other side of the power plant. Vehicles.
If we can get one running.
Ne yapacağız abi? Bir şey mi var burada? Ben anlayamadım şu an. Interaktif diyor. Bir şey mi var burada abi?
The building over the turbines will take us across.
Gringold, stay close and keep out of trouble.
Abi var ya, bayağı bir sorun yaşayacağız galiba burada ama yani abi oyun İngilizce, ağzım İngilizceye dönüyor. Yani bir olay varsa burada, mermi falan veriyorsa yani abi şu silahı almanın bir faydası vardır.
We're good. Let's move. We gotta go.
Bura ne yani, bura nedir ya? Kafalara sıkarsanız arkadaşlar çok mutlu oluruz. Mermimiz kısıtlı da. Şöyle aşağıdan gidiliyor mudur acaba? Susturuculu diye ayıkmıyorlar bu arada. Orada yukarıdan gidiliyormuş şu an. Şu an bir fark ettim onu. Yukarıdan dolanmamız lazım arkadaşlar. Tabi arada böyle oyunlar oynarken sorunlar yaşayabiliriz. Buradan atlanıyor mu? Buradan da atlanmıyor. Biz nereden gideceğiz aga? Şu an ben bunu bir çözemedim ya gerçekten. Ya buradan atlanıyor mu ki? Yok, buradan da atlanmıyor abi. Ya abi nasıl gideceğiz? Aşağıdan mı çıkılıyor acaba? Abi şu an hiçbir şey anlayamıyorum gerçekten. Beynim durdu yani. Ha, var mı? Yok abi. Aşağıdan mı gideceğim acaba? Ne yapacağım ki? Evet. Evet abi şu an olayı kavradım.
Find the door switch.
Tamam abicim dur bir, dur bir, dur bir yenge dur.
There's a panel on that balcony.
Buranın şuradan. Gençler oyunun botları da yani şu an tabii benimle oynayanlar ekibim ama tabii ki bilgisayar onları oynatıyor. Gerçekten çok senkronizeler yani. Gerçekten hani bir ekip gibiler, online oyuncu gibiler.
Doors are clear. Move!
Abicim şuradan binebilirsek. Vay babam, vay babam, vay babam, vay canına. Bir arkadaşlar, bir herkes bir sakin olabilir mi? Herkese yetecek kadar mermi var. Herkes ölümü bekliyor. Bir dakika ya. Gençler bu arada abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız tabii ki güzel olabilir.
Everybody over the fence.
I'm sorry.
Lan bak bir çek git.
I can't make that jump.
Then we'll need an alternate route.
Abi. Ya bir şey diyeyim mi? Garanti var ya burada bir olay olur ya.
Turbines cleaned up the swarms.
Ben size öyle diyorum abi. Neyse arkamda bir tane ateş silahı var. Onunla bayağı bir şey yapabileceğimi düşünüyorum da. Burada bayağı bir şey olacak ya. Abi biraz önceki olay çok büyüktü de ucuz atlattık.
We got an opening in the rock.
Bizden böyle bir yerlere girmemizi istiyor. Ekip geliyor musunuz? Evet abi, herkes senkronize bir şekilde geliyor. Ekipleri ben olduğum için beni tabii ki takip etmek zorundalar. Tabii ki susturucu da var. Sıkıntımız yok. Yani bu oyun sizde varsa yani böyle yerlerde arkadaşlar tabanca ile ateş edin. Susturucu olduğu için zombiler sizi ayıklayamıyor. Reach diyor.
Mines, look.
My God. These bodies. This was a massacre.
Don't look at them. Just keep moving. Drop that barricade to open up the fence.
Ne diyorsun doktor? Tekme at. Hadi hadi. Helal.
I'm reloading.
Enemy mines on the ground. Targets inbound!
Hayda. Vay be. Vay babam yani. Gerçekten vay babam. Burada tabii çekin arkadaşlar. Kaşına gözüne acımayın. Hiç yani istediği kadar mermi gitsin. Hiç acımayın yani. Arkada bir olay var mı? Tamam. Doktor galiba bir şey yapıyor. Burada gelen yığını tabii ki abi silahla öldürün. Tabanca buradan oraya hasar vermiyor. Şu an çok bir tırsma var içimde. Zombiler bayağı bir yoğunlaştılar. Arkadaşlar burada tarayın. Yani makro varsa çok işinize yarar. Vay babam, vay babam. Allah rina. Abi ben bunu çekeceğim. Öleceğiz çünkü. Allah Allah. Arkadaşlar mermiyi de idareli kullanmak istiyorum. Yapıştır. Lan bir durun lan.
There, those satellite dishes.
Bura nere abi? Benzinlik var.
On the hill!
Shit tabi, shit yani.
We better be gone when they get here.
Doc, find us a damn car while we keep them busy.
Time's a hammer.
I'm
Amma amma abi, tamam tamam Allah. Şimdi.
I can get this car running.
Bu ne? Aa, M416 lan galiba bu. Mük.
Battery's dead. No fuel, the basics.
Doktor neredesin? Doktor nerede lan?
Locate those car parts. Search everywhere. Come on, you sons of bitches!
Bir şey istiyor. Evet, buraya girmemiz lazım. Durun lan. Buradan mı giriliyormuş? Vay be.
I found parts. Coming in.
Come on, bitches.
Reloading!
Lan deliver deliver.
Bull!
Dur dur dur, sana yardım ediyorum.
Stay with me.
Ana lan bana. Ya vallahi şimdi var ya Allah. Yani hani gerçekten kardeşim.
The bull never wins, mate.
Yürüyün. Abi bu adamı da savunmamız lazım. Vay babam.
Find those parts, for God's sake.
Vay babam yani. Nerede abi, nerede? Heh, deliver diyor. Koruyacağız galiba bunu, aynen. Üf, deli gibi ses geliyor ya.
Clock's ticking. Find those parts.
Aman ya Rabbi, ben bunu çekeceğim abi. Bunu çekmeden bu iş bitmez. Bu nedir da iş babam, bu nedir ya? Abi hemen yap. Abi öleceğiz. Bağını yediğim, canını yediğim. Allah'ını seviyorsan hadi. Hadi abi öleceğiz, hadi abi. Abi hadi. Allah.
We need those car parts, people.
Oğlum çok kötü lan.
Hazmat inbound!
Oha.
Fire in the...
Lan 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 lan. Ölün lan. Hadi hadi 35 saniye hadi. Vay baban, vay baban yani. Gelin hadi hadi.
Come on! Find the damn parts!
Hadi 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 hadi. Ah. Hadi 12 saniye hadi.
Hazmat down. One after another.
Ne oluyor lan?
Clock's ticking. Find those parts.
Lan find bir şey diyor.
Right.
Abi ne bulacağım ben? Bir dakika. Find the car parts mı? Ya bir dur bir dur bir dur. Abicim nereden bulacağım ben sana car parçasını? Araba parçasını ben nereden bulacağım abi?
Clock's ticking. Find those parts.
Abi yığınla geliyorlar. Deliver nerede bu, Allah'ını seviyorsan?
Take these.
Got it.
Abi birinciyi bırakmamışız, çıldıracağım ya. Biz burada 2 saattir boşuna mı uğraşıyoruz ya? Abi noobluğumu mazur görün lütfen. Ya izlemeden oynuyorum hani. Hani oyunun hikaye akışını bilmiyorum. Ben de sizinle beraber macerayı yaşıyorum.
I found parts. Coming in.
Adama parçayı bırakmamız lazımmış. Aha yardım istiyor.
Swap it out!
Neyse zaten belli bir galiba belli bir saniye zaten beklememiz lazımdı. Interact diyor. Abi 19 mermi. Vay be. Arkadaşlar galiba maç GG diyebilir miyim? Yok değil abi, hadi. Son parça, evet. Hadi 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 hadi. Hadi ölecek lan adam, ölecek oğlum. Hadi koş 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 koş. Koş çıldıracağım, koş. Hadi. Hadi kaçacağız abi hadi. Yığınla geliyorlar lan, ne bitmez zombiymiş. Zaten kaç milyar insan? Dünyada 7 milyar insan var, olmuyor. Hadi bitti.
I got it running.
Hadi.
Let's go! Get to the van, now!
Get on the van diyor. Dur şu mermiyi alayım, belki bir şey olur. Gel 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 gel. Gelin ekip, ekip gelin gelin abi.
Come on, come on, go, go, go!
I'm going!
You're too slow!
Yapıştır be adam.
Okay, look out!
Oğlum ağzımıza tükürüyorlardı lan.
All of you just shut up for a second!
Birinde paramparça yaptık. Aa parçayı bırakmamışım. Ben de diyorum niye bu hikaye gitmiyor?
Phoenix, I think we made it.
Bana bir şey göstermesi lazım oyunun.
Heading to the base. Be ready.
Abi ben de diyorum niye ya? Parça bırakmamız lazımmış kanka. Tabi İngilizce yok. Deliver'ın ne olduğunu hatırlamıyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Gençler bir bakalım ne yapmışız diye, ne vurmuşuz diye. Abi zordu ya yine. Yani o parçayı almaya giderken adam yere düşüyordu, onu korumamız lazımdı.
Güzeldi ama. Evet böyle. Neyse gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Artık bu World War Z bir seri haline geldi. Like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz gençler. Bay bay. Allah'a emanet. Abi çok iyiydi yalnız ya. Vallahi çok iyiydi. Bay bay gençler.